Balıkesirspor'un deplasmanda nasıl oynadığını, neler yapmak istediğini biliyorduk. Çalışmıştık. Çalıştık da hafta içi. Fakat beklemediklerimiz tekrar dediğim gibi hiç sahada beklemediğimiz bir oyun, iyi başlamadık, bir oyun sergiledik. Girdikleri pozisyonları da değerlendirdiler. İkinci yarı iyi başlamak istedik, baskılı başlamak istedik. Bir erken bulacağımız bir gol bizi tekrar girdiğimiz birkaç net pozisyon vardı. Onları da değerlendiremedik. Ya dediğim gibi hiç istemediğimiz, beklemediğimiz bir mağlubiyet aldık. Çok üzgünüz. Kolay gelsin.
Mutluyuz. Oyuncu kardeşlerimi tebrik ediyorum. Herkesi, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Bu kara bulutları bir an önce dağıtır, bir an önce huzurlu mutlu günlerimiz gelir diye düşünüyorum. Hepinize iyi akşamlar.